Womlist yazılımdan herkese merhabalar. Bugün W M S modülü giriş kalite kontrol sisteminden bahsedeceğiz. E, giriş kalite kontrol sistemi malzemeleri daha önceden tanımladığımız e, mal kabul sırasındaki kalite kontrol proseslerinin gerçekleştiği alandır. Buradan e, kontrol edilecek üründen ilgili malzemeyi seçiyoruz. E, kontrol edilecek miktarı ve malzeme tipini seçtikten sonra ürün eğer ki mal kabulüne uygunsa tik işaretine basıyoruz. Değilse kaydete basarak kalite kontrol listesinde e, gözüken proseslere göre kalite kontrol işlemlerini gerçekleştirdiğimiz alandır. E, kalite kontrolü gerçekleştirilen ürünler bu sayfada tek tek listelenir. Yukarıda belirtilen alanlardansa filtreleme yaparak ilgili ürünlerin kalite kontrol durumlarına, e, kontrol edilen miktarlarına, mal kabul durumlarına, durumlarına, ürün açıklamalarına ulaşabilirsiniz.